Ay, bugün kontrol günüydü değil mi? Evet. Bugün kontrol günüydü. Bakalım başımıza nasıl belalar gelecek. Neyse. Ben de şu oyuncağımla oynayayım. Of, kim bu şimdi? Gel. Efendim efendim. Herkes sizi bekliyor. Hazırsanız başlıyoruz. Ay ay, bismillah bismillah. Tamam, başlayalım. Bakalım bakalım. Ay, inşallah tehlikeli bir şey yoktur. Gel. Ay oğlum, bir beni kontrol etsen. Kendimi çok kötü hissediyorum da. Geç teyze geç. <sighs> Bekle, ilk önce bir şu aletimi getireyim. Ay. Hı, teyze. Şimdi ben seni bu oyuncakla senin kalbini dinleyeceğim. Yine o oyuncak nasıl dinleyeceksin beni evladım? Görürsün teyze, görürsün. Başlıyoruz. Şimdi sizi şununla kontrol edeyim. Tamamdır efendim. Sizin sorunuzu anladım. Neymiş o? Sizde hiçbir şey yok. Ne? Evet, hiçbir şey yok. Sadece bir şey içseniz. Neydi ismi? Heh, ıhlamur içseniz yeter. Tamam, şunu da alayım. Ay. İyi günler. Ne oldu ki şimdi ya? Ay, hasta olmayanlar da bana geliyor. Neyse, sıradaki kim acaba? Kim ya bu, kim kim? Gel. Ne sorunuz vardı? Gel buraya Boncuk. Hadi. Ya farkında mısınız siz? Neyin farkında mıyım? İşte hastamız bu. Ay, buraya gel bakalım Boncuk. Ya burası miniş hastanesi, veteriner değil. Olsun olsun. O da bir hayvan. O da bizim gibi. Of, iyi ya. Oturdum bakayım yatağa. Gel.
Bakmanızı rica etsem. Tamam. Bekleyin, şu masam çok ileriye gelmiş. Çekeyim biraz. Heh. Şimdi ne yapacaksınız? Ona bir bakmam gerekiyor. Şu dinleme teleskopum vardı benim. İyi de efendim bu bir oyuncak. Evet biliyorum. Bu bir oyuncak dermişim. Aslında bu bir... Efendim kapı çaldı. Efendim mi? Neyse. Girme. Tamam. Biz devam edelim. Tavşanınızı dinleyelim. Bir de ben kendim dinleyeyim. Bekleyin. Şunu elime takıp geliyorum. Ne oldu ki şimdi? Neyse bekleyeyim. Yok, elimde tutamadım. Neyse. Geldim geldim tamam. Tavşanınızın neyi var? Sırtının kemiği kırılmış. Ne? Evet, sırtının kemiği kırılmış. Tamam. Röntgen çektirseniz iyi edersiniz. Tamam. Gel bakalım Boncuk. Hadi biz gidiyoruz. Röntgen çektirip geliriz. Tamam. Şunu şuraya koyayım. Sıradaki hastayı bekleyeyim. Çok karanlık oldu. Bir ışığı açmayı deneyeyim. Heh, oldu. Artık daha rahat çalışabilirim. Hem bir de niye sabah köründe geliyorlar ki? Gel. Merhabalar. Aha. Evet, ne olmuştu? Benim kızıma bir kontrol yaptırmaya gelmiştim de. Habire böyle anne başım ağrıyor, annem karnım ağrıyor, anne kolum ağrıyor diye diye artık bıktım bunlardan. Size getirmeye karar verdim. Tamam. Onu şeye götürelim. Yatıralım. Pekala. Gel bakalım.
Anne bana ne yapacaklar? Al. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yine bunu alayım. Hı. Tamamdır. Şimdi ne olacak? Onu dinleyeceğim izin verirsiniz. Hı. Bir bakalım. Tam olarak nereleri ağrıyor? Yani daha çok en çok başıyla karnı ağrıyor. Siz bunu nereden dinliyorsunuz? He. Kulağım yok. Evet, kulağıma bir tane kulaklık bir şey taktım. Ondan dinliyorum. İyi de efendim kurbağaların kulağı olmaz ki. Olur olur. Bana göre olur. Neyse. Devam edeyim. İlginç. Ne ilginç? Dışarıda konuşalım isterseniz. Ya da burada da konuşabiliriz. Tamam. Kızınız birazdan bayılacak. Ne? Ne diyorsunuz? Kızım hadi kalk. Kızım uyanmıyor. Bir şeyler yapın. Kızım kızım kızım. Tamam efendim. Hemen su alalım şuradan. Heh, burada hep yedek su taşırım. Şunu dökelim. Of hadi bir şeyler yapın. Ah, ah. Anne ne oldu bana? Bayıldın az önce. Ne? Bayıldın mı? Evet bayıldın. Tamam. Eğer çocuğunuzun başı falan ağrırsa yine ağrı kesici içirin. Hiç akıl edemediniz mi? Yine ağrı kesici ne ki? Ah. Neyse reçete yazayım ben size. Şöyle. Buyurun. Reçete nerede? Elimde. Öf, neyse doğru düzgün bir kağıda yazayım. Buyurun. Sağ olun. Hadi gel kızım gidiyoruz. Şunu da alın lütfen alın. Hı. Hadi kızım. Tamam anne. İyi günler, biz gidiyoruz. Hadi gel kızım. Ben de şu teleskopumu alayım. Hoş. Oh. Her yerde düşüyorum artık, kafam kanayacak ya. Heh. Tamam ah. Oldu. İnşallah sıradaki iyidir.
Gel. Ay, geldim geldim. Efendim, siz mi kontrole geldiniz? Hayır hayır. Kızımı getirmiştim de. İyi de efendim, kızınız nerede? Burada. Bir anda ekmeğe dönüştü. Ne? Ekmeğe mi dönüştü? Evet. Nasıl ekmeğe dönüşebilir? Ben de anlamadım. Tamam tamam, neyse. Hadi bakalım. Şöyle ekmeği şey koyun. Ay, kızınızı yatağa koyalım. Tamam. Ben de yatağa koyayım bari. Heh. Koydum. Evet. Sizi bekliyorum. Evet, geldim. Şimdi onu dinleyeceğiz. Ay, elimden düştü. Ah, ben de düştüm. Kızınızın kalbi atıyor. Ne? Kalbi mi atıyor? Evet, kalbi var. Evet, tüm organları var. Yemek yiyor mu? Hem ne zaman oluştu bu? Daha dün oluştu. Yemek de yedi. İlginç. Pekala. Şimdi ben bir şey getirip geliyorum. Acaba ne getirecek? İşte bu. Efendim, bu ne? Bu benim sihirli sopam. Şimdi onu çocuğunuza dönüştüreceğim. Hokus pokus. Çocuğunuz geri dönsün. Aa, niye olmadı? Bir daha deneyeyim. Ay. Hokus pokus. Bu ekmek çocuğa geri dönüşsün. İşte. Efendim, bu benim çocuğum değil ki. Öyle değil mi? Ay, dışarıdan çok ses geliyor ya, kafam şişti. Neyse ay. Şimdi. Bu benim şeyimdi, aletimdi. Bunu geri götüreyim. Kaç gündür kayıptı. Tamam. Koyup geldim. Şimdi geri yapmaya çalışacağım. Hokus pokus. Çocuk geri dönsün.
İşte. Efendim, ekmeği geri dönüştürdünüz. Tamam tamam, bir daha deneyeceğim. Hı. Alayım şunu. Hokus pokus. Çocuk geri gelsin. İşte. Ay şunu da alayım. Tamam, gel bakalım. Efendim, çocuğumun kuyruğu yok. Ama o normal efendim. O dönüş ekmek o bir şey dönüşüyor. Tüm çocuklarda olur böyle. Ek neydi ismi ya? Heh. Ek kuyruk ekleyebilirsiniz. Ek kuyruk mu? Takma kuyruk işte. Hadi görüşürüz. İyi bari. Ben de bunları götüreyim. Ay senin burada ne işin var ya? Şurada bir duramıyorsunuz. Diğerini de getireyim. Dursun bunlar burada. Ay çok da yoruldum. Gel. Efendim ay. Hadi kızım gel buraya. Tamam baba, geldim işte. Evet. Kızım kontrol getirmiştim de. Şikayetim var mı? Yok. Sadece kontrolü getirmiştim. Evet, sadece kontrol. Tamam. Beni izleyin. Evet, tamam. Kızınızı yatırın buraya. Böyle de durabilir. Hiç sıkıntı değil. Pekala. Tamam. Şimdi evet. Şimdi yapacağımı biliyorum. Bunu kontrol edeceğim. Of. Şu dışarıdaki seslerden bıktım artık ya. Neyse. Evet, çocuğunuzu dinleyeyim. Çok ilginç. Bir dakika. Aa! Ne oldu ki şimdi? Ah. Ah. Başım ağrıyor. Karnım. Yoksa sana korona mı var? Ah, ah. Çocuğunuzda korona var efendim. Ne? Korona mı? Hemen onu bu kutunun içine koymalıyız. Açalım. Evet. İçine gir. Tamam. Artık bunu karantinaya alalım.
Ay ay, ne olacak şimdi ya? Of. Buyurun, getirdim. Çocuğum nerede? Karantinada. Şu an karantina time yapıyor. Ziyaret edebilirsiniz. Ne? Ay, çok korktum ya. Bana da bulaşır diye. Kıza da yazık oldu şimdi, neyse. Geçer zaten. Geçen de geçmişti. Neyse. Bir dakika, müşteriyi bekleyeyim. Ay, düştüm şimdi. Gel. Hadi bakalım. Geldiniz değil mi? Evet evet, geldik. Tamamdır. Sonuçlar ne çıktı? Kemiği kırılmış. Hangi kemiği? Sizin demediğiniz gibi kulağının kemiği kırılmış. Demek öyle. Ve ayrıca onun hastalığı varmış. Neymiş o? Çilek hastalığı. He, bol bol çilek yemektendir o. O çilek mi yedi? Havuç yedi değil mi? Evet. Havuç yediyse bir de çilek yemiştir. Çilek hastalığı olmuştur. Ay. Neyse, hadi gel. Ne derim ki ben şimdi? Gel. Niye gelmedi bu şimdi? Gel. Pardon pardon. Sizi duyamadık da. Evet, sizi duyamadık. Evet, ne olmuştu? Kontrole geldik. Tamam. Geçin şuraya. Tamam. Gelin çocuklar. İlk kim? Abim olsun. Tamam. Bir bakayım. Dinleme şeyimi getireyim ben. Ay, bir düşmeden de dinleyemiyorum. Gerçekten kontrole geldiğinize emin misiniz? Evet, hayır hayır. Çocuğun ağzını Işık girdi de. Işık mı? Bir de ses girdi. Tamam bekleyin bir bakalım. Sesi çıkarmak için şu sihir şeyi gerekiyordu sanırım. Eğer bunun olmazsa başka çözüm bulacağız. Işık mı geri ses mi? İkisi de. Ses zaten var. Işık. Aç bakayım ağzını. Ay gözüm kamaşıyor. Ben bir gözlük gibi bir şey bulayım bari. Heh. Gözlerime lens taktım. Artık gözler bir şey olmaz. Emin misiniz? Bu ışıktan koruyan göz lens. Pekala. Başlıyoruz. Evet. Şimdi hokus pokus abrakadabra. Aa! Efendim burada ne oluyor? Bu bir duvar mı kağıt mı? Arkada kocaman bir kalem kutu vardı. Ne kalem kutusu ya? Yok öyle bir şey. Ay Allah'ım ya. Dev gibi bir kalem kutu vardı işte, görmediniz mi? Yo. Ay şimdi çıldıracağım. Orada vardı ya. Yo. Bak o basbayağı bir duvar. Öf, neyse hadi devam edin. <laughs> Hokus pokus. Abrakadabra. Bu sefer çocuğun sesi gitti. Neyse. Hokus pokus. Dandiridon dandiridon. Bu sefer hiçbir şey olmadı. Hokus pokus. Takuriku kambuç laylu. Bu sefer çocuğun ışığı gitti. Tamam. Bu tamam. Sıradakine ne oldu? Sesi gitti. Tamam. Hokus. Pokus. Takuriku kambuç laylu. Hiçbir şey olmadı. Benim çok güzel bir aletim vardı. Hemen onu getirmeliyim. İşte burada.
Bu muydu? Evet efendim. Ona böyle yapacağım. Piş. Ah, anne sesim geldi. Yuhu. Ah. Çocuğumuz ışınlandı. Buraya gel. Buyurun. Ah, çocuğumu nasıl alırsınız aletin üstüne? Bu çok tehlikeli. Evet tehlikeli. İyi de madem bunu biliyorsunuz niye böyle yaptınız? Hiç. Tamam siz gidebilirsiniz. Heh, gel bakayım. Gel gidiyoruz. Hı, tamam anne. Ay, ben de burayı toparlayayım. Oh be. Sonunda. Oh sonunda. Artık bu kadar yeterli. Görüşürüz.